15 saniye. Çabuk bulmam lazım. Gördüm. Evet. Da arı vız vız vız. Arı hemen tokatı yedi. Arı ikinci tokatı yedi. Kaç arı kaç. Çok zor. Örümcekle kaçmak çok zor. 2 dakika boyunca. Aa, imdat sinek. <laughs> Sinek vız vız vız. Geliyor geliyor geliyor. Kaçın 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 kaçın. Defne geliyor, ne yapacağız? Ne yapacağız, ne yapacağız?
Baba kitaplarını giy.
Herkese merhaba arkadaşlar. Çok bildiğiniz kanaldan çok bildiğiniz bir oyun Slap the Fly oynuyoruz. Böcekleri yakalayacağız. Bazen de böcek olup insanlardan kaçacağız. Şimdi ben kütüphanede bir oyun istiyorum. Oyna diyorum. Geliyor. Yüklüyor.
Önce konularını.
Yükledi galiba. Bence örümcek mi? Önce örümcekle mi başlayalım? Bence önce sinekle başlayalım. Çünkü iyi kaçıyor sinek. Kütüphanedeyiz. Sinekle kaçmaya çalışacağız.
Hem iyi kaçıyor hem de sırayla gitmenizi istemiştim geçenki videoda arkadaşlar.
Hem de bizi alamıyorlar.
Evet, buradayım. Haydi bakalım. Haydi bütün maharetinizi gösterin lütfen. Derken bir tane yedik tokatı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hem bir sırayla
Oo, yenildik. Olamaca kütüphanede başladı sayın seyirciler. Mehmet Han ne diyorsun? Kaçabilecek miyiz onlardan?
İyiyim.
Yüksel baba onlar.
Şurada saklanıyorum. Yükselirsem görüyorum. Şurada, şurada, şurada saklanmak istiyorum.
İyiyim, iyiyim.
Merdiven altında. İyi misin?
Gerçekten iyiyim. Çok heyecanlıyım.
Geliyor. Çok heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım. Yükselelim. Aha, kitapların arasına girelim. Ben sinek değilim. Ben bir kitabım. Kitaplara böyle şeyler atılmaz. Yapmayın. Geliyor. Vız vız sinek. Vız vız sinek. Atamazsın bana hiçbir şey. Çok güzel, çok uyumlu bir şarkı uydurdum. İkisi de orada. Merhaba. Neye bakıyorsunuz? Buradayım işte. Hayır, vurdu. Ben kaşındım, ben kaşındım. Gelemezsiniz, gelemezsiniz. 126 saniye, ben bunlardan nasıl kaçacağım yahu?
Teyze.
Atamazsınız, gelemezsiniz. Teyze gelemez. Ah, ah, ah. İyi kaçtım. İyi kaçtım.
Yukarı çıksanıza şapşallar.
Çıkıyorum. İniyorum. Sinek vız vız vız. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaçın, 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 kaçın. Defne geliyor, ne yapacağız? Ne yapacağız, ne yapacağız?
Baba kitaplarını giy.
Eyvah, kitaplığa gitsem beni orada görür. Buradan geliyor bu sefer de, ben de bu taraftan kaçarım.
Aa, yukarı yüksel, yüksel, yüksel.
Çok hızlı kaçıyorum.
Bak geliyor.
Aa, imdat sinek.
<laughs> Yapalım tren. Evet, trende örümcek olacağız. Arı vız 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 örümcek. Örümcek olduk. Trende peşimizden geliyor. Çok zor. Örümcek de çok zor ya. Şöyle. Evet. Çok zor. Örümcekle kaçmak çok zor. 2 dakika boyunca yukarıda şöyle asılı kaldım. Ne oldu? Hayır.
Evet zor.
Gitti.
O yüzden sırayla gitsek iyi.
Sırayla gitsek ki örümcekle hiç başaramadık. Olmuyor. Örümcek çok zor kaçmak. Hemen buluyorlar bizi kızım. Ne yapacağız? Örümcek işini bitirelim burada. Sınıfta arı vız vız vız. Arı hemen tokatı yedi. Arı ikinci tokatı yedi. Kaç arı kaç. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Sıkıştım. Vurma. Oyun başlar başlamaz bitti. Sınıfta nereye kaçacağım ben? Ben sınıfta nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım ben sınıfta? Nereye nereye? Şimdi biz insan olacağız sınıfta. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, bence şu olalım.
Bence de o öğretmen.
Evet, alkışlayalım bütün sinekleri. Alkışlıyoruz. Siz sinekleri, arıları alkışlıyoruz. Çok güzel dersi dinliyorsunuz. Ben buraya ders anlatıyorum bu tahtada. Buradaki haritalardan sizlere bilgiler veriyorum. Ama sizler sınıfı mahvettiniz.
Aferin, aferin.
Aferin. Bakın sınıfın haline bakın. Alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Sınıfın haline bakın. Oo, beni soktu.
Öğretmene hiç sokulur mu ya?
Vurdum bir tane daha işte. Alkış hak ediyorsun.
Alkışı hak ediyorsun. Hadi bir kocaman alkış.
Alkışlıyorum seni. Yakalayacağım seni. Vurdum.
Onlar birazdan ölecek. Sonra dı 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 diyecek değil mi?
Evet. Alkış. Oo, yine soktular bizi.
Öğretmenim.
Öğretmen sokulmaz.
Alkışlıyorum sizi. Oyun çok kastı. Alkışlıyorum. Neredeler bunlar? Buradan mı gittiler? Nereden gittiler? Buradan mı gittiler?
Sınıftalar.
Vuramıyorum. Kaçıyorlar. Dışarıya bakalım sınıftan. Burayı da alkışlıyorum.
Ya bak şuna gelirsen.
Okul bahçesini alkışlıyorum. Aha, bir şey buldum.
Buraya koydum.
Bak şuna gelip yaparsan çantayla vuruyor. Çantası var.
Vurdum. Güzel. Çantayla vurdum işte size. Alkışlıyorum sizi.
Aa, bir şey daha buldum.
Enerji bulmuş olabiliriz. Diğer sınıfa giriliyor mu? Girilmiyor. Nerede bunlar?
Ha, o arılar soktuğunda enerji gelsin diye.
Zız ses geliyor. Olabilir. Bakın bir tane arının işini bitirmişiz yerde. Diğeri nerede? Diğer arının sesini duyuyorum ben.
Gözlük aldık, gözlüğümüz var.
Gözlüğü de kullanmayacağım. Çantayla bitireceğim işini. Nerede? Bir yere saklandı. Gözlüğü kullanmış olduk. Çok az süre kaldı. Sınıfta alev derken nerede bu? Yaktık bütün sınıfı. 15 saniye. Çabuk bulmam lazım. Gördüm. Evet. Nereye gitti? Maalesef, maalesef kaybettik. Alkışlıyorum. Kendimizi alkışlıyorum. Arkadaşlar Slap the Fly'dan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.